Oh, happy with three points.
Mutluyum üç puandan dolayı gerçekten. Birinci yarı aslında iyi oynadık. Ee, önde iyi bastık, fırsatlar yakaladık. Topa sahip olduk rakibimize göre daha çok. Ve <clears throat> yeteri kadar gol bulamadık diyebilirim. Golü bulduk ama daha fazla atabilirdik. İkinci yarı ise Kayserispor bize çok sıkıntı yarattı. Topa daha çok sahip oldular. Bizim de baskı şiddetimiz düştü ikinci yarıda ve durumu biraz kendi adımıza zorlaştırdık. Aslında çok güzel oynanmayan bir oyun oldu bizim açımızdan ikinci yarı. Ama şu durum çok iyiydi. Takımda herkes çok iyi bir ruh gösterdi. Savaştı tüm oyuncularım. Karakter sergilediler ve asla pes etmediler. Defansif olarak tebrik etmek istiyorum defans oyuncularımızı. Emirhan'ı, Felix'i, Arthur'u, Jonas'ı ve Mert'i, iyi bir lider kendisi. Ve iyi bir şekilde karakter koyduk. Aslında çok iyi oynamadığımız bir maçta. Hoca olmakta, hoca olarak da aslında bunu görmek bence çok güzel. Neredeyse bir haftada üç maç oynadık. Bu anlamda da biraz tabii ki yorgunluk var. Takımın fiziksel kapasitesinin gelişmesi gerektiğini önceden de zaten biliyorduk. Fiziksel kapasitemizi geliştirmek zorundayız. Taktikle ilgili değişimler ve gelişimler yapmak zorundayız. Farklı şeyleri değiştirebiliriz. Ama bugün mentalitemizi aslında mentalitemizi geliştirme ihtiyacımız yoktu. Çünkü gerçekten sahada çok iyi bir savaşma ruhu ortaya koydu oyuncularımız. Kupa evet gerçekten büyük hedeflerimizden biri. Ligde de puan almak çok önemli. E, tam olarak nasıl ifade edeyim, güvenli kelimesi belki tam olabilir. Ya da kontrol bizde ligde. Puan kaybettiğimiz zaman, as, e, puan kazandığımız zaman ligde e, Avrupa kupalarına gitme hedefimiz bir anlamda daha bizim kontrolümüzde oluyor. Fakat kupa bazen belirsizliklere sebep olan bir durum. Biliyorsunuz üç yarı final var, final var. Her an herhangi bir şeyin olabileceği bir turnuva e, Türkiye Kupası. O anlamda lige göre biraz daha garanti değil diyebilirim. E, büyük bir hedefimiz Avrupa, az önce de söylediğim gibi. Lige de odaklanmak zorundayız. Hep bir sonraki maça, hep bir sonraki maça. Lig bizim için odak noktamızı asla kaybetmemiz gereken bir mücadele alanı. Futbol bir taktik oyunu biliyorsunuz ve futbolda sorun yaratılıp sorunlar çözülür. Böyle bir oyun. Ve bizim farklı hücum varyasyonlarımız var. Rakibe göre değişebilen, rakip bir durumu, defansı, savunmayı bir şekilde yaparken biz de ona göre hücum ediyoruz. Rakip bunu değiştiriyorsa, farklı bir şekilde savunuyorsa bize karşı, savunma yapıyorsa ona göre değişiklikler yapıyoruz. Tabi bunlar böyle çok radikal, çok büyük değişiklikler ama küçük taktiksel nüanslar diyebiliriz bunlara. Futbolda hiçbir şey bence şaşırtıcı ya da sürpriz değil. Ligde çok iyi hocalar var, çok iyi teknik direktörler, çok iyi taktiksel anlamda, mental anlamda çok iyi takımlar var, oyuncular var. Ee, ve çok iyi hazırlanmamız gerekiyor rakiplere karşı. Özellikle çok iyi forvet oyuncuları, e, dokuz numaraları var e, çoğu takımın.
Kanat oyuncuları var. Çok fazla orta açılan bir lig. E, ben ligi seviyorum, keyif alıyorum ben Süper Lig'den. E, altı hafta oldu. E, dediğim gibi takımlar da ofansif oynamayı seviyorlar Süper Lig'de. E, öne hızlı hücumlarla, bazen de çok hızlı kontra ataklarla oynamaya çalışan takımlar. Biz e, bu fırsatları vermemek zorundayız tabii. Vermemeliyiz rakiplerimize. Ve her zaman e, Süper Lig'de rakiplere karşı hazır olmak zorundayız sürekli. E, ve bu ligdeki şu durum, bu ligin bu futbolu benim şu an çok hoşuma gidiyor.